Komiserim gördüm diyorum. Öldürdü kaçtı. Yakalamaya çalıştım ama yakalayamadım. Bu oğlan yalan konuşuyor.
Bana bak, ağzını
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Yeter! Böyle devam ederseniz nezarete atarım sizi.
Ya atarsanız atın komiserim. Ne yaptık biz, hiçbir şey yapmadık. Bu çocuğu bırakmayacağım burada.
Ayrıca oğlum reşit değil. İzin vermiyorum, burada kalamaz.
İzin istemiyoruz zaten. Bu ikisini bahçeye alın hemen. Al, bahçeye götürün.
Niye alıyorsunuz bizi bahçeye? Anneciğim hiç korkma.
Ya tamam.
Hiçbir yere Ya tamam, ben kendim
Çocuğu da nezarete götürün.
Burak buradayız biz.
Sakin olur musun?
Tamam bırak, bırak tamam.
Tutmayın.
Ya tamam, tamam.
Siz niye bizi suçlu gibi çekiştiriyorsunuz? Burak, Oğlum nerede?
Önüne dön. Dışarı, dışarı çık.
Burak!
Lütfen.
Anneciğim.
Çocuğu da nezarete götürün.
Anne.
Oğlum. Tamam anneciğim, sakın korkma. Biliyorum.
Burak, biz buradayız oğlum. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Anne yemin ederim ben bir şey yapmadım. Yemin ederim adam yaşıyordu anne.
Biliyorum, biliyorum bir tanem biliyorum. Sakın korkma. Tamam.
Anne.